Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Emine Erdoğan, Sayın Selçuk Bayraktar. Şimdi bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz ve aynı şeyleri yaşamaya devam edeceğiz. Ben Instagram'dan bir sürü mesaj paylaşıyorum bu konuyla alakalı. Şimdi İbrahim Kalın, Hakan Fidan maalesef ki CHP'nin deşifre olması sonrası bu kişilerle bir paralel yapı oluşturdular. Başlarındaki kişiler İbrahim Kalın ve Hakan Fidan ve kabinedeki de birçok kişi daha var bakanlardan. Şimdi ben sürekli bunları söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü içinde bulunduğum durumdan çıkarılmam gerekiyor. Şimdi İbrahim Kalın ve Hakan Fidan ve paralel yapılanması temizlenmediği sürece, görevden alınmadığı sürece bu insanlar benim şirketimi gasp eden, Siyonistlerle işbirliği yapan, kendileri de Siyonist olan insanlar şirket belgesinin bana ulaşmasını engelleyecekler. Birini engelleseniz öbür taraftan ilerliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunu yapmalarının tek sebebi paralel yapıya güvendikleri için yakalanmayacaklarını ve ceza almayacaklarını, tutuklanmayacaklarını bildikleri için paralel yapıya güveniyorlar. İbrahim Kalın'a güveniyorlar. Hakan Fidan'a güveniyorlar. Ve bu insanlar hem fuhuş içerisindeler, maalesef sizin çevrenizde olan insanlar hem fuhuş içerisindeler, hem rüşvet aldılar, gayrimenkuller, zenginliklerine zenginlikler kattılar. Böyle bir Siyonist yapı içerisine girmiş durumdalar ve bundan çıkmayacaklar. Boşuna şans veriyorsunuz, boşuna vakit harcıyorsunuz ve ben boşu boşuna 3 yılın sonunda bir artı gün daha zulme devam ettiriyorsunuz benim zulmüme. Anlatabiliyor muyum? Benim ve oğlumun zulmüne. Bu insanlar bir şeylerden çekinmeseler beni öldürecekler. Oğlum da dahil olmak üzere. Zehirlediler. Ben fark etmeseydim o zehirlenme devam edecekti. Ve her an bunu yapma şeyle planları var. Ve aynı zamanda yine hastaneye kapama planları var. Sürekli bu planlar içerisindeler. Bakın beni kimse, beni ve oğlumu kimse bu şartlarda bir saat bile fazla Bu şartlarda tutmaya hakkı yok.
Artık ben bunu bu şekilde konuşmak zorundayım. Çünkü burada ben gerçekleri söyledikten ve bir şeyleri deşifre ettikten sonra bunun
sonucunda bu insanların görevlerinde Görevlerinde olmaları demek bu insanların, Siyonistlerin ve zulmedenlerin bana ve oğluma zulümlerinin devam ettiğinin garantisi demek.
olmamaları gerekiyor. Çünkü suçluların tek güvendikleri yer İbrahim Kalın,
Hakan Fidan ve bakanlar ve bunların yapılanmaları. Anlatabiliyor muyum? Siz orada CHP ile uğraşıyorsunuz. Konu CHP değil şu anda.
CHP'yi destek olarak kullanıyorlar
ama işlerini bu şekilde yürütmüyorlar ve şu anda Venezuela'ya yapılan plan Türkiye'ye yapılıyor durumda. Şu anda sadece ben ve oğlum zulüm görüyoruz ama sizinle alakalı da planları bu. Yani ben bunları açık açık söylüyorum. Bu mesajlar size iletilmiyor herhalde.
Bu mesajlar size iletiliyor
olsa o adamların bir saniye o görevlerde olmaması gerekiyor. Kendi ailenizden
insanları
önemli noktalara, güvenlik noktalarına kendi ailenizden insanları getiriyor olmanız lazım. Başka türlü bu süreci atlatamayız. Yani siz olduğunuz pozisyonda bir şey için size bu gerçekleri benim ve ona göre de karar vermiyorsunuz anladığım kadarıyla.
yansıtılmadığı kadar yaşamıyorsunuz
Bu insanlar insanlar içeri girmekten, ceza almaktan korkmuyorlar.
korkmuyorlar. Çünkü bu
Çünkü güvendikleri İbrahim Kalın, Hakan Fidan. Çünkü bunlar bilmem kaç tane mankenden bozma, Acun'un ekibinden mankenden bozma olabilir. Ondan sonra işte gay olabilir, o olabilir, bu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda artık hani fuhuş
sektörü, şu anda Türkiye'deki fuhuş sektörü tap yapmış durumda. Herkes yani. Hani ben şaşırıyorum yani bu
insan nasıl kendi itibarını, bir ismi, çünkü
bu insanlar bir şekilde ünlenmişler. Ve bir isim yapmışlar. Hani bu insanlar bu isimlerini hiçe sayarak,
itibarlarını hiçe sayarak adamlarla birlikte oluyorlar yani. Para karşılığı bu şirket
gelirini almak için. Yani ben bunlar anlayabileceğim şeyler değil.
benim Ve
ben sürekli bu iğrenç insanları, aşağılık insanları
takip etmek zorunda kalıyorum.
İşi sonuçlandırmak için. Artık beni ve oğlumu bu noktadan
çıkarmanız gerekiyor ve bu noktadan çıkarmanızın tek yolu çevrenizdeki
paralel yapı ve çevrenizdeki Siyonist işbirlikçilerini görevden uzaklaştırmak.
Kendi iyiliğiniz için de.
Ailenizden anda
üyeleri şu
Önemli noktalara
getirmeniz lazım. Çünkü
Türkiye planı var.
Size yapılacak, sizi mecbur bırakılacak bir plan var. Yani ben daha açık nasıl konuşayım? Yani o yüzden ben açık konuştuğum için bana bu kumpaslar kuruluyor. Bu kadar açık konuştuğum için ama bu gerçekleri birinin
konuşması gerekiyor ve bu gerçekleri
konuşmazsam da içinde bulunduğum durumdan çıkamam. Mahkemeyi onu bunu bekleyecek bir durum yok.
Yani anlatabiliyor muyum?
Mahkemeyi bekleyecek
bir durum yok. Sizin acil planı almanız lazım.
hemen bir eylem Bu yapıyı tamamıyla bozmak için. Ben artık bir gün daha oğlum için başta bir gün daha bu şartlarda yaşamak istemiyorum.
Benim insanların benimle iletişimi engelleniyor. Sizden istediğim bu İmamoğlu için
yapılan bir durum zaten. Şu anda İbrahim Kalın, Hakan Fidan ve paralel yapılanmasının diğer işin içerisine katılan bakanların İmamoğlu'ndan
hiçbir farkı yok.
O nasıl şu anda cezaevine atıldıysa, bu şekilde bekliyorsa bunların da bu şekilde olması gerekiyor ve sizin de
kendi ailenizden güvenilir insanları
önemli noktalara getirmeniz lazım. Ancak bu insanlar bu yapı bozulduğu zaman bu eylemlerinden vazgeçecekler. O şirket belgesini bana ulaştırma konusunda sürekli
oyun yapmaktan vazgeçecekler. Çünkü sonunda cezaevine girecekleri ve de tutuklanacakları
emin oluyor olmaları lazım. Başka türlü bu iş sonuçlanmaz. Ben artık bu şekilde yaşamak istemiyorum.
Bu
eylemi yapmayacaksanız sizin tarafınızda bu eylem yapılmayacaksa o zaman bu şirketi, benim şirketimi bana 3 yıl önce, 2 yıl önce
üstüme geçirdiğiniz şirketi o zaman bu
gaspçılara satın
ve beni buradan, beni ve oğlumu
buradan kopartın. Ben ne ilerleyebiliyorum ne geri gidebiliyorum.
Beni bu arada tutmaya
hakkı yok kimsenin.
Beni bunlardan kopartın. Beni bir özgürleştirin. Beni ve oğlumu bir
özgürleştirin. Normal insan hayatı yaşamak istiyorum. 3 yıldır normal insan hayatı yaşamıyoruz oğlumla. Ben mahkeme kararlarınızı bekleyemem.
Mahkeme
sürecini.
Benim üstümde kaç tane
mahkeme var. Sürekli onlara müdahale etmeye çalışıyorlar.
Ya bu yapıyı anında bozacaksınız. İmamoğlu'na nasıl
Yaptıysanız
bunlara da aynısını uygulayacaksınız. Ya da beni bunlardan kopartmak için artık bu şirketi bu gaspçılara, 2 yıldır parasını yiyen insanlara satacaksınız. Onun bedelini, bu şirketi yiyorlarsa o şirketin bedelini vermek zorundalar. Tamam mı? O şirketin bedelini onlardan alıp bana vermenizi istiyorum. Ve artık beni bu olaydan kopartmanızı istiyorum. Başta oğlum için. Ve oğlumun okul naklinin yapılması gerekiyor. Bu iki tane velayet davasıyla hastaneye manevi tazminat davasının da bir an evvel olması gerektiği gibi benim lehime pozitif olarak sonuçlanması gerekiyor. Bunlar normal insan haklarım benim. Ben normal insan haklarım için alamadığım için almak için zulüm görüyorum. 3 yıldır mücadele ediyorum gece gündüz bu aşağılık insanları takip etmek zorunda kalarak.
Artık bu konuyu
Lütfen bitirin. Bugün bitirin yani iki
alternatifte ne olacaksa.
Lütfen.